Şimdi çocuklara hediye almaya geldik. Tavşanlı mı alsak acaba?
Tavşan orada da var.
Tavşanlı güzelmiş değil mi?
Hmm. Bu da güzel. Sence?
Ben tavşanlı alayım. Bu nasıl?
Bak böyle de var.
Ha, evet, bu da güzelmiş. Bunu, bunu alalım bence ya. Bu daha tatlıymış. İki tane bundan alalım. Bir de Çağlar'ı alalım. Çağlar'a bunu alalım. Başka yok değil mi erkeklere göre mavi? Tamam, böyle alalım ve parasını ödeyelim. Hadi gidelim. Hediye paketi yapmadılar. Biz çocuklara göstermeden evde güzelce hediye paketi yapıp hediyemizi vereceğiz. Şu an eve gidiyoruz. Evde görüşürüz arkadaşlar. Evet. Şimdi kızlara aldığımız hediyeleri paketleyeceğiz. Ve onlara sürpriz yapacağız. Bunu da Çağlar'a almıştık. Çağlar Hafsa'nın arkadaşı. Bakalım kızların tepkisi ne olacak arkadaşlar. Çok güzel bir kumbara aldık. İçeride sesler çıkmaya başladı. Evet, sonuncu paketimiz. Şimdi hazır mıyız? Hadi gidelim. Kapıyı kilitlemiştik çocuklar görmesin diye. Gelin bakalım buraya. Gel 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 gel. Asya'yı da çağır, Asya'yı da çağır.
Asya! Hediye.
Al bakalım. Hediye alırken ne diyorduk?
Teşekkürler.
Ne diyorduk Hafsa?
Teşekkürler.
Hadi açın bakalım, beğenecek misiniz?
Nereden açılıyor ya? Evet, evet, bu. Nereden açılıyor bu?
Önüne bak Hafsa.
Yenge. Bunu açamadım.
Hemen açalım. Hemen açıyorum.
Heh.
Al bakalım. Hafsa, sana da yardımcı olayım mı?
Nerede?
O ne? Onun adını bilen var mı?
Kremi.
Hayır. Elinizdekinin ne olduğunu bilen var mı?
Çanta.
Başka tahmini olan?
Hmm, kilitli.
Benden gelmiyor.
Bak orada delik var.
Delik mi?
Evet.
Nerede?
Bak orada sanki bozuk para atma şeyi sanırım o.
Kumbara. Kumbara.
Evet, size kumbara aldım. Beğendiniz mi?
Böyle tutabiliyoruz.
Ne yapabiliyorsunuz?
Tutabiliyoruz. Bir de kilidi de var.
Evet.
Hasta açamadım. Açar mısın? Şunu.
Hadi arkadaşlarınıza bir şey diyor musunuz?
Dur bir dakika.
Hafsa?
Şunu yaz. Seninkisini çok çok sıkı bağlamışlar.
Hafsa sen arkadaşlarına bir şey diyor musun?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Açayım mı senin hediyeni? Kumbara! En sevdiğim şey kumbara. Kumbara. Al kumbaram.
Teşekkür ederim. Ve sarıl arkadaşına.
Ya ben açayım mı istersen? Ben, ben açayım. Şuradan açılıyor.
Beğendin mi?
Böyle. Bak kilidi de var gibi.
Bakayım.
Bak.
Çok güzel.
Çağla'nın de var. Ama Çağla'nın bu da benim. İçinde para var. Çağla'nın de bu. Görüşürüz arkadaşlar.
Goodbye.
Hasta.